Sussex Dükü Prens Harry ile eşi Düşes Meghan Markle çiftinin Lilibet "Lili" Diana adını verdikleri kızları dünyaya geldi. Mayıs iki bin on dokuzda doğan oğulları Archie Mountbatten-Windsor'un ardından Harry-Meghan çiftinin ikinci çocukları, A B D'nin California eyaletinde dünyaya gözlerini açtı. Çift yaptığı açıklamada, hem anne hem de bebeğin sağlıklı ve iyi olduğunu ifade ederek, o, hayal edebileceğimizden çok daha fazlası ve dünyanın dört bir yanından hissettiğimiz sevgi ve dualar için minnettarız. Ailemiz için bu çok özel zamanda devam eden nezaketiniz ve desteğiniz için teşekkür ederiz, dedi. Bebeğin yaklaşık üç virgül beş kilo ağırlığında dünyaya geldiği öğrenilirken, kraliçenin on birinci torununun torunu ve tahtta sekizinci sırada yer alıyor.